Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Vice'dan yok. Şöyle bir paket var. Bana şöyle bir paket geldi. İçini açacağız bugün. Evet, açalım hadi. Ben ne var bilmiyorum. Şöyle bir kitap var. Bu şekilde. Bu şekilde bir tane arkadaşım var. Almış. <clears throat> Ondan sonra şöyle bir oyuncak var. Güzelmiş ama ya. Oo, oo, oo. Çanta çok güzel. Ay, göstermeyeyim şurayı. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Markasını göstermek istemedim de. Anam çok tatlı değil mi bu? <laughs> Süs arkadaşlar. Süs arkadaşlar şöyle. Çok tatlı. Evet, daha sonra ne oldu Berat? Bunu alabilirsin bak, bu senin oldu. Olsun. Tamam git hadi. Şöyle bir defter almış bize. Şu şekilde gülen yüzü falan. Ters tutmuyorum. Dazzle'ın markası. Oha. Şöyle bir elbise göndermiş bize. Çok güzel değil mi? Şöyle. Şimdi şu videonun sonunda deneyeceğim. O son hediye. Çok güzel. Allah'ım bayılacaksınız. Arkadaşlar bakar mısınız? Hoparlör almış bana. Bu da şarj makinesi herhalde. Aynen. Nereye takılıyor bu? Başlık gerekiyor herhalde, bilmiyorum. Nereye takıyoruz? Bilmiyorum. Bu tür şeyleri bilmiyorum. Gerçekten. <laughs> Gerçekten arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Tanıdığım biri arkadaşlar. Tanıdığım bir arkadaşım ama adını vermek istemiyorum. Ya hediyelerim bu kadardı. Hani en çok işlerinden beğendim. Hepsi yani. Hepsini çok sevdim. Gerçekten. Ama en çoğunu şu Bluetooth. Yani hoparlörü beğendim. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz ve bay bay.